Son bir hafta içinde sosyal medyada en çok okunan ve ilgi gören haberler.
Evet değerli izleyenler, gün ortasından sizlere canlı olarak aktarıyoruz. Şu anda Mersin'in Toroslar ilçesinde bulunan Tırtar köyündeki Şekerçeşme mevkisinde bulunuyoruz. Neredeyse rakımımız 2000'in üzerinde aslında, oldukça sıcak ve size sabahın erken saatlerinden beri burada Tırtar'ın köyünde bulunan Şekerçeşme mevkisinden canlı olarak aktarıyoruz. Evet, bugün Toroslar'da bir ilk yaşandı. Bugün Toroslar'ın Tırtar köyünde Kardeş Göçerler Yörük etkinlikleri başladı ve sabahın erken saatlerinden şu ana kadar sizlere canlı olarak aktardık aslında. Adeta burası panayır alanı, adeta bayram havası olduğunu söyleyebilirim. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi arkamda yörük çadırları var. Sağımda solumda geleneksel kıyafetleriyle birçok insan burada festivalin tadını çıkarttığını söyleyebilirim. Evet, yaklaşık bir hafta önce Torosların Tırtar köyünde Şekerçeşme mevkisinde kardeş göçerler yörük etkinlikleri başlayacağını duyurmuştu Toroslar Belediyesi. Bugün ise temsili bir göç yürüyüşüyle saatler 10'u gösterdiğinde etkinlik festival başladı ve tüm gün düzenli etkinliklerle beraber sizlere canlı olarak aktardık. Ve şimdiki durağımız ise yörük çadırlarını göstereceğiz. Tabii yörük çadırlarıyla sınırlı değil. Burada birçok alan var ama şu anda ise yörük çadırına gideceğiz. Burada aslında yörük çadırında birçok alanlar var ama en dikkat çekici noktasından başlamak istedik. Evet, şu anda yanımızda Hatice Hanım var. Hacer Hanım var. Hacer Hanım yıllardır dokuma işiyle uğraşıyor. Onun çadırına geldik. Efendim, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Ben Hacer Küpeli. Şu anda emekliyim. Yıllardır 1986'dan beri dokumayla uğraşıyorum. Istar dokuma, çabut dokuma derken şu anda mekikli dokuma yapıyoruz. Biz Gözne Atölyesi'nde Vahap Seçer'in, Büyükşehir Belediye Başkanımızın açmış olduğu kadın dairenin, açmış olduğu Büyükşehir Belediyesi'nin kendi bünyesinde olan Kadın atölyesindeyiz.
Bakıyorum da yörük çadırınızda birbirinden kıymetli, değerli geleneksel eşyalar var. Örneğin önümüzde bulunan, evet, çulfalık mı diyoruz buna?
Biz buna çulfalık deriz. Hatta eskiden 32 kaza oturdun mu, oturmadıysan sen bir işe yaramazsın denirdi.
Öyle mi?
Evet.
Hı hı.
32 kazlık denirdi. Yani bunun aletlerini saydığın zaman 32 tane olduğunu annelerimiz söylerlerdi bizim. Daha önceleri bizim bu aletimiz çukurların içerisine yapılırdı.
Hı hı.
Daha önce çukurlarla, tahtalarla, şu gördüğünüz andızlarla kenarlarına şey yaparaktan, ağaç yaparaktan yapılırdı.
Hı hı.
Biz bunları şimdi tabii modern oldu artık her şey, modernize edilmeye başladı. Ahşap yapıldı, demir yapıldı, demir ustalarımız demirden yaptı. Hatta bizim bunları Gözne'deki kendi atölyemizde kendi ustalarımız yaptılar. Vahap Seçer Başkanımız yardımcı oldular. Orada biz 3 senedir 60 tane falan kadına, 60'ı geçmiştir kadına eğitim verdik. Önce halk eğitimle başlamıştık. Şimdi Büyükşehir Belediyesi ile çalışıyoruz. Büyükşehir Belediyesi'ndeyiz. Sağ olsun Abdurrahman Başkanımız da bizi buraya gezme olarak getirdi. Biz de kendimizi tanıtma imkanı bulduk. Arkadaşlarımız burada çadırlarda yaptıkları ürünleri de satıyorlar, yapıyorlar. Bu ürünler gördüğünüz her şey yöresel. Mesela çarkımızda çok eski olan çarkımız, onda ipliklerimizi sarıyoruz biz.
Bakalım ona da bir bakalım mı çarkımıza? Bakın, buna çark mı diyoruz biz şimdi?
Masuralarımız çark.
Eskiden
Bu çok eskiden yapılmış. Biz bunları eski kodlarla kendimiz düzenlememizi yaptık. Bakın bunlar falan hepsi tamamen eski. Olduğu gibi biz bunları düzenledik, şey yaptık. Buraya masuramızı takıp normal ipliğimizi sarıp mekiğimize koyup şeyimize, çulfalığımızda dokuyoruz.
yıllardır bu şekilden gelenekten geleneğe bu.
Aynen aynen. Biz annemizden babamızdan gördüğümüz şekilde. Tamam, ben eğitim aldım, halı öğretmeniyim, kilim öğretmeniyim ama bu çulfalığın kendine ait bir tekniği yok.
Hı hı.
Bu tekniği biz annelerimizden, babalarımızdan gördüğümüz şekilde yapıyoruz.
Peki buraya bakacak olursak burada da farklı ürünler, geleneksel ürünler görüyoruz. Oraya da bakalım.
Kirkitlerimiz var çocuklar, bir saniye.
Bakalım.
Bir saniye.
Orada da tarım eşyaları sanırım bunlar.
Evet, bunlar tarım eşyası. Bunda yanlık yayarız biz.
Hı hı.
Buna bir çiçek deriz.
Hı hı.
Bu kirkit. Eskiler tarak der, kirkit de deriz. Bakın bu da mesela halı kilim tarağı. Bu da aynı halı kilim tarağı. Tarak, kirkit, bu orak. Bunlarla babalarımız, dedelerimiz bizim ekin biçerlerdi. Hatta elliklerimiz vardı. Elliklerimize takıp ekinler biçilirdi bunlarda. Radyolarımız zaten eskilerden kalma. Aynı kirkitlerimiz aynı şekilde devam ediyor. Bu bizim dübek. Karabiber döveriz bunda.
Döbek.
Kimyon döveriz.
Hı hı.
Dübek.
Dübek.
Dübek. Kimyon döveriz. Ayvagediği muhtarlıktan gelmiş bakın.
Bunda şeylerimizi inceltiriz. Eskiden sanki şey mi vardı? Değirmen mi vardı?
Peki
Makinalaşmadan önce.
şey sormak isterim size. Hala siz veya sizin ailenizde yörüklere çıkan, yaylalara çıkan yörükleriniz var mı hala? Yaylalara çıkan insanlar var mı hala?
Tabii biz Gözne'deyiz şu anda. Gözne'de yörüklerimiz var. Gözne'nin yörükleri bizim kışın gelirler. Şimdi yazın Mayıs'ta buraya göç ederler. Burada yukarıya kır deriz biz. Kıra çıkılır. Kıra çıkılır, kıra çıkmayan da var. Kıra çıkmayan koyun bizde bir şeye yaramaz. Satılmaz yani kurbanlık koyunumuz şeyimiz hepsi kırda olur bizim.
Peki hangi zamanlar yaylaya çıkıyorsunuz?
Mayıs ayında çıkılır. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos'u geçerken yavaş yavaş Eylül'de inmeye başlarız. İnmeye başlayan da artık yaylalarda hangi şeylerdeyse, köylerdeyse oralara yayılırız.
Şimdi bakıldığında bu festivalin amacı az önce sabah açılışta da Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız belirtti. Yok olma tehlikesi yaşayan bu yöresel, geleneksel olan yörük kültürünün yeniden canlandırmak amacıyla yapıldığını söylüyor. Sizce yörük kültürü yok mu oluyor?
Tabii yörük kültürü yok oluyor. Neden yok oluyor? Eski kıl çadırlarımızın yerine naylonlar almaya başladı. Biz bu kıl çadırlarımızı mesela, kıl çadırın anlamı ne? Kıl çadırın anlamı yağmuru geçirmez. Yani şimdi yağmur yağsın kesinlikle geçirmez. Delikli gibi gözükür ama geçirmez. Bu kıldan, bu şeylerin, davarların kıllarından biz yani hiçbir şeye para vermeden büyümüşüz. Davarların kıllarından korunak yapmışız. Atıyorum derisinden ayakkabı, çarık yapmışız. Bu şekilde gelişmişiz. Sonra iplik yapmışız. İplikleri tabanlarımızı sermişiz. Sonra pamuğa gitmişiz. Çukurova zamanında pamuğa gitmişiz kış gelince. Pamuktan eğirmişiz. Bunları kıyafete döndürmeye başlamışız. Mesela bizim eski nenelerimizin kıyafetleri göynek derdik. Astar derdik. Yani don derdik. İş don derdik. Yani bu şekilde biz büyüdük. Her şeyimiz dokumayla oldu. Dokuma aslında hayatımızı kapsıyor ve ben şu anda yaşımı da saklamak istemiyorum.
Ve siz de o geleneği hala sürdürüyorsunuz.
60 yaşındayım.
Maşallah.
Ama yani şu anda ben bu geleneğimi benden sonraki nesle aktarmak istiyorum. Yani çocuklara aktarmak istiyorum. Gençler de bunları yapsınlar, görsünler. Sevdirmek için de onlara böyle daha sevimli hale getirmeye çalışıyoruz.
Canım çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Geleneksel o elinize dokuduğunuz halıyı gösterdiniz bize. Çok sağ olun. Biz yine geleceğiz olursa elinize sağlık diyelim. Biz yavaştan yol alalım. Evet değerli izleyenler. Yörük çadırlarını teker teker gezeceğiz. Tabii ki de yörük çadırları sadece bunlardan ibaret değil, geleneksel ürünlerden ibaret değil. Size çok farklı bir yörük çadırı daha göstereceğim. Gerçekten farklı olduğunu siz de göreceksiniz. Burası da bir dokumacılık aslında. Az önce gösterilen yerden diğer farkı gördüğünüz gibi rengarenk çantalar. Ama bu çantalar normal ipten değil, bağcıklarla yapılıyor geri dönüşüm amacıyla. Şimdi çadırın sahibine gideceğiz. Çadırın sahibi bize buradaki dokumacılığı anlatacak. Diğer standlardan farklı olarak da dediğim gibi bağcıklarla, ayakkabı bağcığı yapıldığından kaynaklı farklı. Detaylarını bize Sevgi Hanım anlatacak.
Evet.
Efendim, nasılsınız?
Ben çok iyiyim. Filamamla. <laughs> Biz çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Toroslar Belediyesi ve Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin bu organizasyonu hem kültürün aktarılması hem kültürlerin buluşulması ve bizlerin de Kent Konseyi olarak, Toroslar Kent Konseyi olarak katkı sunmamıza fırsat verdikleri için çok değerli bir çalışma olarak görüyoruz. Kadın Meclisi olarak öncelikli olarak buradayız ve onların ortaya çıkardığı ürünlerle de programa katkı sunmak istedik.
Şimdi bakıyorum da standınız rengarenk, adeta bir yörük çadırı ama bir o kadar da renkli. Ama en dikkat çekici ise az önce yayından önce de konuşmuştuk, o yüzden gelmiştim. Renkli çantalarınız var. Bunun özelliğini bir de siz anlatın.
Şimdi biz Toroslar Kent Konseyi olarak sorumluluk aldığımız ilk günden itibaren dezavantajlı alanı hep önemsedik. Dezavantajlı alan dediğimiz zaman Toroslar'daki kadını liste başına koymak zorundayız. Çünkü Toroslar'da kadının para kazanması, erişilebilirliği gibi gibi bir sürü eksi ya da noksan bulduğumuz yanı vardı ve biz kadının para kazanmasına. Bunu yaparken Toroslar kadim kültürlerle, değerlerle dolu bir alan. Bu değerlere de sahip çıkarak bir yol yürüyelim istedik. Nitekim seçtiğimiz yol dokuma kültürüyle açılan bir yol oldu ve tekstil atıklarına yöneldik. Çünkü Toroslar doğasıyla dünya ihtiyaç duyuyor buna. Doğasıyla da çok kıymetli ve yakılarak imha edilen tekstil atıklarını materyal olarak belirledik. Özetle geldiğimiz noktada gönüllülerden oluşan bir ekiple kırsaldaki kadının geleneksel tezgahlarda çağa uygun ayakkabı bağcıklarını dokuyarak para kazanmalarına vesile olmaya çalışıyoruz. Kültürümüzü koruyoruz ve keza nedir onun adı, ileri dönüşüm diyerek doğayı da ayrı hizmet etmiş oluyoruz.
Geri dönüşüm değil, ileri dönüşüm.
Çok net ileri dönüşüm çünkü formunu bozmadık ayakkabı bağcının.
Ellerinize sağlık Sevgi Hanım. Son olarak da şunu sormak isterim. Festival tüm coşkusuyla devam ediyor. Yörük kültürünü yeniden canlandırılması için böyle bir festival düzenledi. Bir de bu festivalin heyecanını sizden alalım. Nasıl?
Biz bir kere bu değerlerin korunması ve aktarılması kısmında zaten çok yüksek motivasyon içindeyiz. Bunu çok minyatür ölçekte şu çalışmada yaptık. Bu kültürlerin buluşması çocuklarımıza kalacak en değerli miras. Evet, uzay çağında olabiliriz ama değerlerimizin yitmesi kısmında bence bu coşkuya hepimizin her zaman ihtiyacı var. Sayın Abdurrahman Yıldız'a ve Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne ben adıma minnettarım.
Sevgi Hanım, konuşmalarınız için teşekkür ederiz. Biz de yol alalım. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi ikinci geleneksel olan Yörük çadırlarımızdaki diğer bir stand ise geri dönüşüm değil ileri dönüşüm mottosuyla ayakkabı bağcıklarından çanta üretiyorlar. Evet, tabii ki de buradaki festival alanında bulunan yörük çadırları sadece tekstil ürünler değil, aynı zamanda yeme içme de var. Örneğin yeme içme demişken gördüğünüz gibi bu standımızda ise çiğ köfte yoğruluyor. Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Kokusu buram buram.
Hemen vereyim sizlere birer tane böyle tadına bakın.
Tadalım bakalım tadı nasılmış.
Hangi kanal bu?
Nil TV.
Neyse, tamam buyurun.
Bakalım tadına.
Tamam.
Biraz acı sanki.
Acı değil, acı değil.
Vallahi Urfa.
Bu Urfa'nın, aslen Urfa'nın.
Hı hı.
Ama Adıyamanlar sahip çıkmış.
Hı hı.
Gençler sizler de buyurun.
<laughs> Onlar alamaz.
Öyle mi? Tamam. Sağlık olsun.
Festival nasıl gidiyor?
Çok güzel. Yapana Allah razı olsun. Çok çok güzel oluyor. Devamının olmasını dileriz. Biraz çok sıcak.
Evet, sıcak olmasına rağmen yine de sizin acı çiğ köftelerinden yiyiliyor.
Çivi çivi söker derler ya. Onun için çiğ köfte İbrahim Peygamber'in yemeğidir bu. Onun için annesi İbrahim Peygamber Nemrut tarafından şey edilecekmiş. Katledilecekmiş. Demiş ki ya böyle böyle Ceylan Pınar'da bir ceylan ölüyor. O ceylanı yüzüyorlar. Ateş yaksa düşman görecek. Yakmazsa olmaz. Tutuyor iki taşın arasına o eti dövüyor. Ne varsa karıştırıp yapıyorlar. Diyor ki anne bunun ismi ne? Diyor bunun ismi diyor çiğ köfte olsun. Bu İbrahim Peygamber'in yemeğidir. Urfalılar her iftarda yaparlar. Heh.
Efendim ellerinize sağlık, gerçekten güzel olmuş tadı.
Sağ olun, afiyet olsun. İyi çalışmalar.
Size de, size de.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Domatesiniz geldi, sizi domatesle baş başa bırakalım. Evet efendim.
Evet, kolay gelsin.
Sağ olun.
Ben dernek başkanıyım. Evet. Bugün İsmet abi bize çiğ köfte yapıyor. Biz de bu toplantıda bu geleneklerden çiğ köfte dağıtımına başlayacağız. Herkese afiyet olsun.
Bizler de teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Kolay gelsin. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi sadece tekstil değil aynı zamanda yeme içme standı da var. Çiğ köftenin nasıl ortaya çıktığını bize anlatan İsmet Usta'dan sonra tekrardan yeni bir standımıza, yeni bir çadırımıza gidiyoruz. Evet, burada da aslında oldukça kalabalık standın önü. Bakalım bize yer var mı burada? Kolay gelsin diyeceğiz ve burada da rengarenk el işleriyle yapılmış bir stand görüyorum. Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Festival nasıl gidiyor?
Harika gidiyor. Çok eğleniyoruz.
Satışlar nasıl?
Mükemmel. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nereden geliyorsunuz siz? Toroslardan mı?
Mersin. Yok, kurumsal değilim.
Peki bunları kendi ellerinizle mi yapıyorsunuz?
Evet. Çoğunu kendim yapıyorum. Olmayanı da hazır alıyorum. Arkadaşlarımdan destek alıyorum.
Peki burada bulunan yörük kültürünü yeniden canlandırılması için yapılan bu festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi güzel şeyler <laughs> düşünüyorum açıkçası. Tabii ki canlanması güzel bir olay. Bir de böyle bir topluluğu bir araya getirmek harika bir şey. Çok eğleniyoruz. Müzikler olsun, eğlence olsun, yiyecekler olsun. Çocukluğumuza götürdü bizi.
Teşekkür ederiz efendim. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi geleceğiz şimdi. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi bir yandan halayların, zurnaların sesi, bir yandan satış yapmaya çalışan vatandaşları görüyoruz. Oldukça kalabalık, birçok gösteriler gerçekleşti. Halk oyunları, tiyatro sahneleri olsun ve birçok kişinin katılımıyla başta Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız'ın ve yanında birçok milletvekilinin katılmasıyla beraber festival oldukça dolu dolu geçiyor ve bizler de sizlere buradaki standları aktarıyoruz. Efendim kolay gelsin. Bakıyorum da buram buram emek kokuyor burası. Anlatır mısınız standınızda neler mevcut, neler yapıyorsunuz? Kim konuşmak ister hanımlardan? Ha, siz buradasınız. Efendim kolay gelsin. Rengarenk bir standınız var. Ya buram buram emek kokuyor.
Kesinlikle kendi emeğim. Diğer arkadaşlarım gibi ben de belediyeye bağlı üretici kadınlardanım. Belediyelerimize çok teşekkür ediyorum. Başta tabii ki Büyükşehir Başkanımız Vahap Bey'e de, Toroslar Belediye Başkanımıza da ve diğer belediyelerin bizlere böyle olasılıkları sundukça bizler katkıda bulunduklarından dolayı ve geçimimizi sağlamamıza destek oldukları için çok mutluyuz. Öncelikle onu ifade edeyim. Teşekkürlerimizi ifade etmek isterim. Ayrıca böyle etkinliklerin Mersin'imizi daha da yükselteceğine, daha da gözde bir noktaya getireceğine eminim. Çünkü biz bu etkinliklerle bir olmanın ne olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Gerçek birliği, Türk olmanın özünü, birbirimize sahip çıkmamız gerektiğini bu vurgulamalarla birlikte gerçekten bu kadar muhteşem bir duyguyla anlatacak şekilde değilim. Ben bugün gerçekten bir kez daha Türk olduğum için gurur duyuyorum ve ne mutlu Türk'üm diyene.
Teşekkür ederiz. Sizi mutluluğunuzu baş başa bırakalım o zaman. Evet değerli izleyenler, standları teker teker geziyoruz. Konuşacak mısınız? Tamamdır. Bu arada aynı zamanda konuşmak isteyen birçok vatandaşımız, birçok stand görevlisi var. Onlara da aynı zamanda mikrofon uzatmaya çalışıyoruz. Evet, bir diğer noktamız ise gördüğünüz gibi burası da aslında tekstil ürünleri satan bir nokta. Burada da el işleriyle, göz nuruyla yapılan emeklerle işlenmiş havlularımız var. Aynı zamanda şimdi sizi yine yayının başındaki konuğumun yanına götüreceğim.
Konum buradaki standın da sahibi aslında. <clears throat> Burayı da anlatmak isteyecek. Efendim şu anda elinizdeki aparatın ismi nedir?
Bunun ismi bu, biz çarpana diyoruz. Eskiler bunu bizim anneannelerimiz çevt deriz. Çam kabuğuyla yaparlarmış. Çam kabuğuyla böyle dört delik delirlermiş. Biz bunu numaralandırarak şekil veriyoruz. Biz buna şimdi çarpana diyoruz. Onlar hop ipi olarak yapmışlar. Şu şekilde kolan yapmışlar. Affedersiniz, eşeklere, atlara. Onların semerlerine bağlayaraktan yapmışlar. Çadırlarımızı onlarla süslemişiz. Ama şimdi de biz bunları modernize ediyoruz. İnsanlara yani kravatından elbise cepkenlerin kenarlarına, ondan sonra çantaların saplarına, bel kemerlerine, ayakkabı bağına bile her şeye çalışıyoruz. Bunları yeni nesle öğretmek için çabalıyoruz. Şu anda öğrencilerim de yapanlarımız da burada satıyoruz ve Çulfalık'taki yaptığımız malzemelerimiz hepsi el dokuma. Bunlar işte dediğim gibi Gözne'deki atölyemizde yapıyoruz. Burada da sergiliyoruz şu anda.
Ellerinize, emeklerinize sağlık. Şimdi ben şu standın içine gireceğim. Orada da şuraya gireceğim. Orada da teyzemin el işle yaptığı bir ürünü göstereceğim size. Burası buram buram diğer standlar gibi emek kokuyor. Efendim kolay gelsin. Oldukça sıcak ama ona rağmen standınızda burada el emeklerinizi satıyorsunuz. Bakıyorum da motifler artık kalmadı sanki, öyle mi?
Evet, annemden.
Öyle mi?
Hı hı, annemin çeyizliğinden.
Peki bunun gibi siz de yapıyor musunuz?
Yapıyoruz ama şimdi yapılmaz oldu artık. Yani yoksa yapsak yaparız, yapabiliriz yani. Ama ben bu panoydu, oradan çıkarttım, buraya ekledim. Yaptım.
Bugün aslında toplamamızın amacı yörük kültürünü, yörükleri festivalini yeniden canlandırmaktı. Sizce bu festival işe yaradı mı? Size katkı sağladı mı?
Herkes baktı. Satış yok ama herkes beğendi yani.
Öyle mi?
Evet, hepsini beğendiler. Çok beğenildi.
2 gün boyunca sürecek. Sizce kalabalık mı festival?
İşte burası tüm gerçekten kalabalık. Bayağı kalabalıktı yani.
Efendim kolay gelsin. Size de uzatalım. Siz de aynı şekilde. Burada havlularını satıyorsunuz. Yorucu mu?
Severek yapıyoruz.
Peki festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Nasıl?
Festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel oldu. Yani eğlenmek için ve kültürel olduğunu düşünüyorum festivalin.
Peki ellerinize emeklerinize sağlık. Biz tekrardan devam edelim. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi festival tıpkı adı gibi ilerliyor. Birçok geleneksel, yöresel ürünleri görebiliyoruz. Aynı zamanda.
Ablası şu kızımı da bir çek.
Şu an birazdan canlı yayındayız, hemen döneceğim ben size. Evet, hemen bir konuğumuz daha var. Efendim nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bugün burada zengin bir programla katılıyoruz biz de Yörük Dernekleri Vakıfları olarak.
Oraya doğru gidelim isterseniz.
Evet, Taşeli Yörükleri Derneği ve Yörük Türkmen Vakfı çadırımıza sizi davet ediyoruz.
Tamam.
Birazdan orada bir gelin kınası törenimiz var.
Peki bu dernek neyi kapsıyor? Yavaştan anlatalım isterseniz.
Tabii. Taşeli Yörükleri Derneği Yörük kültürünü sürdürmek, tanıtmak, desteklemek, üretimlerini desteklemek, bu az önce çektiğiniz el sanatları atölyelerine destek vermek, dağdaki yörüklerimizin ulaşamadıkları ihtiyaçlarının kendilerine ulaştırılmasına, yaşam alanları yok oldukça bu konuda onlara destek vermeye gayret eden bir dernek. Yörük Türkmen Vakfı da aynı şekilde aynı amaca hizmet ediyor. Bugün iki çadırımız var. Biri Taşeli Yörükleri Derneği adına, biri Yörük Türkmen Vakfı adına. Ama etkinliklerimiz ortak. Bir resim sergimiz var, heykel sergimiz var. Aynı zamanda birazdan bir söyleşimiz var. Türk kültüründe kadın. Arkasından da bir kına gecesi merasimimiz var.
Evet.
Sizi oraya davet ediyoruz. Çadırımız az ileride.
Peki 2 gün boyunca sürecek olan festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Orada. Festival gerçekten Toros Dağları'na çok hitap eden, buranın halkına çok hitap eden ve aslında beklenen, özlenen ve beklenen bir festivaldi. Bu yıl gerçekleşmesi bizi çok mutlu etti. Çok güzel bir katılım var, sistemli bir katılım var. Hem derneklerin, odaların, sıradan halkın, kadınların el emeklerini sergileyebildikleri bir ortam var. Ayrıca yörüklerin yaşamları da sahnede, yaşamlarını sürdürmekle ilgili sorunları da orada tartışılıyor. Çözüm önerileri tartışılıyor. Güzel, biz de tertip komitesindeydik festivalin. Güzel bir hazırlık, güzel bir uygulama oldu. İleriki yıllarda da daha gelişerek sürmesini diliyorum ve süreceğine de inanıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir sahiplenme oldu çünkü.
Efendim bizlere teşekkür ederiz konuşmalardan kaynaklı.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar dilerim.
Bekliyorum çadırımıza.
Peki sağ olun, teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler. Son bir standımıza daha gideceğiz. O da bir ürün standımız. Daha sonra yayınımızı sonlandıracağız. O da aynı şekilde tekstilin yanı sıra dediğimiz gibi yeme içme ürünleri satıyor. Yeme içmenin yanında ise geleneksel kendi elleriyle hazırladıkları gördüğünüz gibi zeytin, reçel. Hatta bakıyorum da bu patlıcan reçeli mi?
Hayır, o incirli.
Bilemedim.
İncirli, incirli. O beyaz kiraz. O, şu kayısı.
Öbürü kırmızı erik, şeftali, sele zeytini, yeşil zeytin.
Bu zeytinleri siz mi dolduruyorsunuz?
Ben yapıyorum ya.
Öyle mi?
He.
Peki yapım süreci uzun mu?
Ben Darısekisi'nden geldim.
Öyle mi?
Bu köylüyüm de Darısekisi'nden geldim. Bak bu da siyah zeytin, sele zeytini. Ya alan yok hani. Bu takımları da ben yaptım.
Ellerinize sağlık, kendiniz işlediniz.
Evet.
Kaç yaşındasınız?
70.
Oh maşallah. Kendi ellerinizle ördünüz. Bunları ya.
Bunları da kendi ellerimle kırdım, tatlandırdım. İşte getirdim milletimiz alsın diye.
Peki festival nasıl gidiyor? Yörük kültürünü canlandırmak için bir festival yapıldı.
Çok çok güzel.
Kalabalık mı?
Kalabalık. Akşam daha kalabalık olur.
Konser var tabii.
Konser var. Böyle arada yapsalar bunları da biz satarız işte.
Değil mi? Hem stand sahiplerinin.
Yörükköy'den geldim ben. Yörükköy'den geldim.
Hoş geldin.
Darısekisi Yörük.
Hoş gelmişsiniz o zaman. Sizi satışlarınıza baş başa bırakalım. Kolaylıklar dileriz efendim. Hoşça kalın.
Güle güle, sağ ol. Allah razı olsun.
Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi size gün boyunca Tırtar'daki Yörük Festivali'ni canlı olarak aktardık. Gün boyunca etkinlikler sürdü. Tabii bugüne değil, yarın da devam edecek. Yaklaşık 2 gün boyunca buradaki Yörük Festivali devam edecek ve katılımcılarını dört gözle bekleyen bir alan var burası. Panayır, bir bayram havası olduğunu söyleyebilirim. Akşam ise bir konser gerçekleşecek. Konseri tabii size canlı olarak aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik size aktaracaklarımız bu kadar. Evet, akşam yine saatler 8'i gösterdiğinde, 20.00'ı gösterdiğinde Nil RTV ekranlarından Tırtar'da gerçekleşen Yörük Festivali'ni sizlere aktarmaya devam edeceğim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Son 24 saat içinde.